Selam sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de böyle tatlı bir yeşille geldim karşınıza. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişlerim 3,5 numara. İlmek sayılarım 3, 3, 3'ün katları artı 4. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınızda yeni koyduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarıma da bir beğeni bir yorum vererek kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ben lastik uygulamadım. Böyle iki diş haroşa ördüm geldim. Siz istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Modelin ön yüzünden modelin kurulumuna başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 1 ilmek düz. 2 ilmek ters. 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 Kalan ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi öbür yüzden ters ördüğümüz iki ilmeğimizi düz örüyoruz. Öbür yüzden düz ördüğümüz ilmeğimizi de ters örüyoruz. Yani ilmekleri arka yüzden gördüğümüz gibi örüyoruz. 2 düz, 1 ters. 2 düz, 1 ters. 2 düz, 1 ters. 2 düz, 1 ters. 2 düz, kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada 2 ilmek tersim var, örüyorum. Burada 2 ilmek düzümüz var. Şimdi bunu düz ilmeğimizin bu 1, 2, 3. aradan bir ilmek çıkarıyorum. Bir tane başına doluyorum. İkinci sıradan bir ilmek, bir tane başına doluyorum. İkinci sıradan bir ilmek çıkarıyorum. Bir tane başına doluyorum. Üçüncü ilmeğimi alıyorum. Bir tane başına dolayıp kenardaki iki ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar buradaki bu düz ilmeklere geldiğimde hemen buradan alttan bir ilmek alıyorum. Bir tane doluyorum. İkinci sıradan bir ilmek alıyorum. Bir tane doluyorum. Üçüncü ilmeği alıyorum. Bir doluyorum. Yandaki iki ilmeğimi ters örüyorum.
Tekrar buradaki düz ilmeklere geldiğimde alttan bir ilmek alıyorum. Bir doluyorum. İkinci sıradan bir ilmek alıyorum. Bir doluyorum. Üçüncü sıradan bir ilmek alıyorum. Bir doluyorum. İki ilmek ters örüyorum. Tekrar buraya geldiğimde bir ilmek alıyorum. Bir doluyorum. İkinci sıradan bir ilmek alıyorum. Bir doluyorum. Üçüncü sıradan bir ilmek alıyorum. Bir doluyorum. Yandaki iki ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar yine buraya geldiğimde hemen buradan bir ilmek alıyorum. Bir doluyorum. İkinci sıradan bir ilmek alıyorum. Bir doluyorum. Üçüncü sıradan bir ilmek alıyorum. Bir doluyorum. Yandaki iki ilmeğimi ters örüyorum. Yine aynı. Bir ilmek alıyorum, bir doluyorum. Bir ilmek alıyorum, bir doluyorum. Bir ilmek alıyorum, bir doluyorum. İki ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada iki ilmek düzüm var, örüyorum. Şimdi burada artırdığımız ilmekler var. Bu ilmeği bırakıyoruz, bunu alıyoruz. Bunu bırakıyoruz, bunu alıyoruz. Bunu bırakıyoruz, bunu alıyoruz. İpimiz arkada bizden tarafta olacak. 3 ilmeğimi aldım. Tekrar 2 ilmek düz örüyorum. İpi benden tarafa alıyorum. Bu bakın artırdığımız ilmekler. Birinciyi bırakıyorum. İkinciyi alıyorum. Üçüncüyü bırakıyorum. Dördüncüyü alıyorum. Bunu bırakıyorum. Beşinciyi alıyorum. Tekrar 2 ilmek düz örüyorum. Buraya geldiğimde ipimi benden tarafa alıyorum. Birinci ilmeğimi bırakıyorum. Bunu alıyorum. 2'yi bırakıyorum. 3'ü alıyorum. 4'ü bırakıp 5'i alıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bunu bırakıyorum. 2'yi alıyorum. Birini bırakıyorum. 3'ü alıyorum. Birini bırakıp 5. ilmeğimi alıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Tekrar ipi benden tarafa alıyorum. Bu birinci ilmeği bırakıyorum. İkinci ilmeği alıyorum. 3'ü bırakıyorum. 4'ü alıyorum. Bunu bırakıyorum. 5. ilmeğimi alıyorum. Ve 2 ilmek düzümü örüyorum.
Tekrar buraya geldiğimde ipi benden tarafa alıyorum, bırakıyorum, alıyorum, birini bırakıyorum, bunu alıyorum, bunu bırakıyorum, bunu alıyorum. 2 ilmek düzümü örüyorum, kenar ilmeğimi örüyorum, dönüyorum. Modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Sonra bu ördüğüm bu 3 ilmeği, bu uzun 3 ilmeği, bunu üçünü bir düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Tekrar bu 3 ilmeği böyle alıp düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bu 3 ilmeğe geldiğimde bu 3 ilmeğimi böyle alıp düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 3 ilmeği böyle düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 3 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters, bu 3 ilmeğimi birlikte düz örüyorum. 2 ilmek ters, kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. Bakın modelimiz böyle. İlerlemeyince belli olmuyor. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bir modeli bitirdik. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Bir modeli bitirdik. Şimdi ikinci modelin de birinci sırasını beraber kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters. İkinci modelimizin birinci sırasını kuruyoruz. Sonra aşağı bakarak aynı, çok kolay bir model. Yabancı bir kanalda gördüm. Çok güzel. Ben de anlatmaya çalıştım. İkinci modelimizin birinci sırasını koyduk. Ben şimdi size modelimin ilerlemiş halini göstereyim. Bakın modelin ilerlemiş hali böyle.
Çok güzel bir model. Bakın. Burası arka yüzü. Burası ön yüzü. İster büyük örgülerde, ister bebek örgülerinde her yerde rahat kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Özellikle atkılarda, berelerde, şallarda, her yerde kullanabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.